Asıl adı Mehmet Arif'tir. yedi Şubat bin dokuz yüz dörtte Çatalca'nın İnceğiz köyünde doğdu. Babası Ziver Efendi aslen Tokatlı, annesi Zehra Hanım ise Tırnovalı'dır. Henüz yedi günlükken babasını kaybetmesi, annesinin de başka biriyle evlenmesi üzerine çocukluğunu akrabalarının yanında geçirmek zorunda kaldı. Balkan Savaşı sonunda İstanbul'a geldi. İlk tahsilini Koca Mustafa Paşa ve Haseki Mahalle mekteplerinde tamamladıktan sonra Gülşen-i Maarif Rüştiyesi'ne girdi. Buradan Bolu Sultanisi'ne, oradan da Kastamonu Sultanisi'ne geçti. Lise yıllarında Kastamonu'nun İstiklal Savaşı'nı destekleyen heyecanlı havasını yaşadı. Bir süre sonra İstanbul Darülmuallimine Aliyesi'ne girdi. Bir yandan da İstanbul Postanesi ile Anadolu Ajansı'nda çalıştı. bin dokuz yüz yirmi sekizde okulun edebiyat bölümünü bitirdi ve öğretmen olarak Adana'ya tayin edildi. Adana Lisesi ile kız ve erkek öğretmen okullarında on dört yıl edebiyat öğretmenliği ve idarecilik yaptı. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli dört yılları arasında Adana milletvekili oldu. bin dokuz yüz elli dörtte tekrar öğretmenliğe döndü. bin dokuz yüz elli dokuz ile bin dokuz yüz altmış bir yıllarında Kıbrıs'ta çalıştı. bin dokuz yüz altmış ikide emekli oldu. Şiir yazmaya pek erken yaşta başlayan Arif Nihat'ı şiirle ilgilenmeye yönelten ilk örnekler, Birinci Dünya Savaşı yıllarında bazı destancıların Haseki'de okuyarak sattıkları harp destanları olmuştur. Daha çok şiir, mensur şiir, fıkra, deneme ve vecizeleriyle şöhret kazanan Arif Nihat edebiyat hayatına şiirle başladı. Şiir ve mensur şiirlerini Hayat Çağlayan, Türk Yurdu, Hisar, Elif, Defne, Türk Sanatı ve Devlet gibi dergilerde yayımladı. Görüşler ve Başak adıyla iki de dergi çıkardı. Bazı fıkra, deneme ve vecizelerini ise Türk Sözü, Demokrat, Yeni İstanbul ve Memleket gazetelerinde neşretti. Arif Nihat bin dokuz yüz otuz üç yılından itibaren Üsküdar Mevlevihanesi'nin son şeyhi Ahmet Remzi Akyürek'le sıkı bir münasebet kurmuş ve onun teşvikleriyle şiirinde geniş bir akis bulacak olan Mevlevi kültürünü yakından tanıma imkanı bulmuştur. Kubbe-i Hadra adlı kitabındaki şiirleri bütünüyle Mevlana ve Mevlevilikle ilgilidir. Aruz, hece ve serbest vezni başarıyla kullanan Arif Nihat'ın şiirine uyguladığı vezinlerde görülen bu çeşitlilik nazım şekillerinde de kendini göstermektedir. Onun şiirinde halk ve divan edebiyatı nazım şekilleri yanında modern edebiyatın nazım şekilleri de yer almıştır. En çok kullandığı nazım şekli ise rubaidir. İşlemiş olduğu başlıca temalar arasında kahramanlık ve tarih duygusu, din, aşk, tabiat ve memleket güzellikleri önde gelmektedir. Şiirleri arasında ebced hesabıyla tarih düşürdüğü manzumeler de önemli bir yer tutar.
Arif Nihat'ın milli değer ve şahsiyetleri konu alan şiirleriyle dini, iman ve heyecanı işleyen şiirleri bin dokuz yüz elliden sonra yetişen yeni nesillerde tarih şuurunun ve dini duyguların uyanmasında ve gelişmesinde önemli rol oynamıştır. Bayrak, Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor, Fetih Davulları, Selimler, Kubbeler, Süleymaniye gibi şiirleri bu konuda yazılmış olanların en tanınmışlarıdır. Naatı ise duygu ve estetik bakımından son devirlerde bu vadide kaleme alınmış en mükemmel örnekler arasında yer alır. Şiirlerinde günlük Türkçeyi bir sanat dili haline getirerek kullanan Arif Nihat'ın rahat, özentisiz ve sade bir üslubu vardır. Dilin ahengine önem vermiş, vezinsiz şiirlerinde bile bir iç ahenk kurmayı başarmıştır. Şiiri üzerinde Yahya Kemal'in açık tesiri görülmektedir.